Otomatik vites. Ay.
Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece.
Nasıl hacı? İyi çekiyor mu?
İyi.
Lan her taraf toz oldu. Vallahi ya.
Garibin biriysem sevemez miyim? Aşkla karın doymaz diyenden miyim?
Facebook'a atarım bunu.
Şimdi çok zenginsin
Ceza yazarlar Hamza.
Niye?
Böyle araba kullanıyorum diye.
Plakan yok ki dayı.
Ne?
Plaka yok ki.
Olsun, şahıs var.
Kim yazacak ki dayı sanki?
Aşkla karın doymaz diyenden miyim? Şimdi çok zenginsin.
Polis ekli değil ki Facebook'unda sanki.
Sana bu buket gül veremez miyim?
Kaç ton gelecek acaba lan tonda? Tahmin et.
Nikah masasına oturdun işte.
Tahmin edelim. 35-36 gelir.
Şu.
Dayanmak çok zormuş böyle sevince.
Oğlum az dikkat et ha.
Sana mutluluklar sözüm kardeşe.
35-36 dayı.
At artık imzanı, git bir an önce. Nikah masasına oturdun işte. Dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşe. At artık imzanı.
Bu ne oğlum ya? Hamza neyi dinliyoruz ya?
Sen açmışsın ya.
Çektim çilemi. Hamza daha fazla gösteriş yapmayalım hacı ya.
Gönlün nerede olursa olsun, kalbin kimde
Yap gitsin.
Şey olur, nazar değer oğlum ya.
durursa dursun, saygın yetmez mi bana?
Millet göz verir verir. Vay Selahattin abi.
Sevgin içilmez mi kana kana?
Sağ ol abi, sana da.
Gönlün nerede olursa olsun, kalbin kimde durursa.